D harfi güçlü bir harf, içsel güce sahip olan bir harf. E, dirayetli ve sabırlı oluyorlar. E, yaşadıkları durumlara sabırla e, dayanabiliyorlar, metanetli oluyorlar. Daha ama aslında böyle düz, direkt e, duygu ve düşüncelerini belli edebiliyorlar. E, biraz ben merkezli, e, çıkarlarına düşkün bir yapıları da olabiliyor. Bunun dozunu ayarlamak e, da fayda var iletişimleri anlamında. Bununla beraber doğru ve dürüst oldukları için genellikle etrafları tarafından sevilen insanlar, sayılan insanlar oluyorlar. E, romatizmal hastalıklara dikkat etmeleri gerekiyor. Ne istediğini bilen kararlı bir yapıya sahip oluyorlar. Duygularla değil, çok daha fazla zihinle hareket edebiliyorlar. Bu onların duygusal olduğu, olmadığı anlamına gelmiyor. Ama duygularına pek fazla e, önem vermediği anlamına geliyor. Önem vermemek de demeyeyim, öncelik vermediği anlamına geliyor. E, mantık ve akıl doğrultusunda hareket ediyorlar. Biraz daha düz bir yapıya sahipler. Tabii ki yanına gelen harfler bu işi değiştiriyor. Mesela bir Dilek isminde de gelen İ ve L harfinin getirdiği düzlük, doğruluk, netlik, bir O harfi geldiği zamanki ya da U harfi geldiği zamanki durumdan farklı oluyor. Mesela duman olduğu zaman durum çok daha açık bir enerjiyken, hani evet doğru ve dürüst ama aynı zamanda daha rahat duygu ifade ederken Dilek'te çok duyguyu ifade edemeyebiliyor. Burada Damla ismini almışım. Burada Damla isminde bakın A harfi var. D'den sonra A geliyor. Bu e, kişinin iç gücünü harekete geçirebileceğini gösteriyor. Çünkü A harfinin enerjisi neydi? Harekete geçirmekti. E, akıllıca adımlar atmasını sağlamaktı. E, iç dünyasındaki yaptığı projeleri, kararlılık, verdiği kararları harekete geçirmeyi sağlar. Arkasından M harfinin frekansıyla birleştiği zaman bunu maddi bir alana çevirebilme yeteneğine de sahip olduğunu, ardından gelen L'nin enerjisiyle el sanatları ya da etkilenmeyebilirler. Bu anlamda güzeldir. Fakat ikili ilişkiler anlamında eğer ki bu ketumiyet, bu fazla düz olma, düşündüğünü, hani yolun nereye gittiği, sözün nereye gittiğine bakmadan söyleme, iletişimde bazen problemler yaşatabilir. Eğer bu alanlarla ilgili negatif durumları varsa o zaman ya bununla ilgili bir bilinçaltı çalışması yapmalılar, telkin C D'si kullanabilirler veyahut da e, ek bir isim alarak buradaki e, durumları düzenleyebilirler. Erkekler için baktığımızda Davut'u görmüşüz. Burada çok güçlü bir harf daha var. V harfi var. D'den sonra gelen A harekete geçirir. İç projeleri, e, dirayeti, kararlılığı ve çok yüksek bir şansı e, hayata sokar. E, U zaten şansın kendisidir ve T ticaret anlamında, yapılan iş anlamında büyük başarıları sağlar. Davut ismi ticari anlamda kazançlar getirebilecek çok şanslı bir isimdir. Aynı zamanda manevi anlamda da yüksek boyutlara çıkabilecek bir isimdir. Davut Peygamber'de olduğu gibi. Ee, gerçekten ismin enerjisinde bu maddi ve manevi zenginlik yatar. Ama tabii ki dediğim gibi bunun yanındaki soyad ve doğum e, kodu e, bu durumu e, daha da güzelleştirebilir yahut da aşağıya doğru çekebilir. D harfinin gücü ve kudreti bunlar.